Baba Ünüvar'a veda. Tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden Ünüvar Spor Mağazası'nın kurucusu Arslan Derviş Ünüvar, sevenlerinin gözyaşları ve duaları eşliğinde son yolculuğuna uğurlandı.
Kendi babasının kendi evi.
Kaptan Mehmet Paşa Camii'ne getirilen merhum Arslan Derviş Ünüvar'ın cenazesine C H P Hatay Milletvekili Nermin Yıldırım Kara, İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Levent Hakkı Yılmaz, M H P İlçe Başkanı Turan Bozkurt, merhum Arslan Derviş Ünüvar'ın yakın dostları, sevenleri ve ailesi katıldı. Camiye gelen vatandaşlar oğlu Mehmet Ünüvar'a üzüntülerini ve taziyelerini dile getirirken sabırlar dilediler.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Rıza Lillahil Fatiha.
Kılınan cenaze namazının ardından cemaat merhum Arslan Derviş Ünüvar'a haklarını helal ettikten sonra naaşını araca kadar taşıdı. Uzun süredir hastanede tedavi gören yetmiş yaşında Hakk'ın rahmetine kavuşan merhum Baba Ünüvar'ın cenazesi Karaağaç Asrı Mezarlığı'nda dualar eşliğinde toprağa verildi.